Üzüntü bazen insanın içini öyle bir doldurur ki, sanki içinde yıllardır kapalı duran bir oda birden açılmış gibi olur. Orada tozlanmış anılar, bastırılmış duygular, yarım kalmış cümleler durur. İşte bugün hissettiğin ağırlık o odanın kapısının aralanmasıdır. Jung'un söylediği bir gerçek vardır. İçinde yüzleşmediğin her şey bir gün seni yöneten güce dönüşür. Sen bugün o güçle karşı karşıyasın ve bu karşılaşma seni zayıflatan bir şey değil, seni özgürleştiren bir başlangıçtır. Stoacılık, insanın duygularını reddetmesini değil, duygular karşısında bilgece durmayı öğretir. Bir stoacı üzgünken bile şöyle düşünür: bu duygu bana ne öğretmeye çalışıyor? Çünkü onlar için her duygu bir öğretmendir. Jung'un yaklaşımı da aynıdır. Ona göre duygular ruhun dilidir. Yani bugün yaşadığın üzüntü aslında içindeki benliğin seninle iletişime geçme çabasıdır. Bir mesaj taşır, bir şeyleri fark etmeni ister. Ve sen bu mesajı okuyabildiğinde içinde bir kapı açılır. Bazen insan o kadar üzülür ki nefes almak bile zor gelir. Zihnin yavaşlar, beden ağırlaşır. Kalbin sanki daha sert atar. Geceleri düşüncelerin artar. Gündüzleri konuşmak bile zor olur. Ama unutma, bu yoğunluk seni bitirmek için değil, seni derinleştirmek için var. Kendini suçlama. Duygularınla kavga etme. Onları sahiplen. Çünkü Jung'a göre kabul etmediğin her duygu gölgeye dönüşür ve seni içeriden yönetmeye başlar. Sen ne kadar kaçarsan o kadar büyür. Stoacılara göre ise duygu geçicidir. Fakat senin ona verdiğin anlam kalıcıdır. İşte bu yüzden anlamını sen belirle. Bunu neden yaşıyorum deme. Bu ne öğretmeye çalışıyor de. Stoacılar der ki zorluklar ruhun kaslarıdır. Bugün hissettiğin duygular senin içsel direncini arttıran bir antrenmandır aslında. Jung bunu çok daha derinden açıklar. Karanlığa iniş, bilincin genişlemesidir. Bu nedenle bugün kendini karanlıkta hissediyorsan, bu aslında ışığın büyümeye başladığının işaretidir. İnsan üzgün olduğunda aklı hep geçmişteki anlara gider. Şöyle yapsaydım, böyle olmasaydı, şu konuşmayı keşke etseydim diye kendini kemirir. Ama stoacılık bize zamanın yönünü hatırlatır. Geçmiş değişmez, değişen sensin. Jung ise der ki, insanın görevi geçmişi düzeltmek değil, geçmişin etkisini dönüştürmektir. Bugün yaşadığın üzüntü, geçmişteki bir yaranın hala kapanmamış olmasının kanıtı olabilir. Ama bu kötü bir şey değildir. Çünkü kapanmayan yarayı fark etmek, onun iyileşmesinin ilk adımıdır. Belki sana bir insan haksızlık yaptı. Belki bir söz kalbini delip geçti. Belki hayat planladığın gibi ilerlemedi. Belki çok güvendiğin biri hiç beklemediğin bir anda seni yaraladı. Ve sen bugün hala o duyguya tutunuyorsun. Ama bil, Stoacılar, başka insanların yaptıkları seni belirleyemez der.
Jung da ekler. Bir insanın sana yaptıkları senin kim olduğunu belirlemez. Senin ona verdiğin anlam belirler. Yani bugün kırgın olabilirsin ama bu kırgınlık seni tanımlamaz. Sen bu duygunun içinden geçtikçe o duygu senden yavaşça çekilir. Üzüntünün en büyük yanıltması böyle hep sürecek düşüncesidir. İnsan kriz anında zamanın donduğunu sanır. Oysa hiçbir duygu böyle kalıcı değildir. Stoacılık bunu çok basit bir cümleyle anlatır. Her şey değişir. Jung ise ruhun dönüşme gücünü hatırlatır. Ruh kendini yenileyecek yolu bulur. Bugün ağır olan yarın hafifleyecek. Bugün seni içine çeken karanlık yarın seni yukarı iten ışığa dönüşecek. Çünkü duygular sabit değildir. İnsanın içindeki deniz gibidir. Bir an kabarır, bir an durulur. Ama hiçbir zaman aynı kalmaz. En çok da yalnızlık hissi insanı yaralar. Kimse bilmez ne yaşadığımı dersin. Ama belki de bilmemeleri daha iyidir. Çünkü bu yolculuk senin içindir. Stoacılar, kendine sahip olan insan asla yalnız değildir der. Jung da aynı şeyi ruhsal açıdan söyler. Kendi iç dünyasını duyan insan kalabalıklaşır. Yani bugün yalnız hissediyorsun diye gerçekten yalnız değilsin. Duyguların seninle konuşuyor. Ruhun sana yol göstermeye çalışıyor. Şimdi kendine bir an ver. İçindeki bu ağır duygunun çatlaklarından bir ışık sızıyor aslında. Belki fark etmiyorsun ama güçleniyorsun. Düşüncelerinin yönü değişiyor. Kalbin daha önceden fark etmediği bazı şeyleri fark etmeye başlıyor. Bu da bir dönüşüm. Çünkü insan en çok kırıldığı yerde yeniden şekillenir. Stoacılık der ki, zorluk seni eğitir. Jung ise aynı gerçeği farklı bir dille söyler. Acı, ruhun öğretmenidir. Bugün ne kadar derin hissediyorsan, o kadar dönüşüyorsun. Ne kadar kırılıyorsan, o kadar genişliyorsun. Ne kadar susuyorsan, o kadar içsel bir konuşma başlıyor içinde. Üzüntünü yok etmeye çalışma. Onu anlamaya çalış. Çünkü ancak anladığın şey seni özgür bırakır. Ve unutma, bu senin son halin değil, bu senin çöküşün değil. Bu senin yeniden doğuşunun hazırlığı. Stoacılar der ki, insanı rahatsız eden şey olayın kendisi değil, ona verdiği anlamdır. Yani bugün acı çekiyorsan, belki de olayları kontrol etmeye çalışmaktan ya da beklentilerini değiştirememenin getirdiği çatışmadan kaynaklanıyor. Ama bu farkındalık seni kurtarır. Jung'un sözü burada yankılanır. Duygularınızı bastırırsanız onlar gölgeye dönüşür ve sizi bilinçsizce yönetir. Sen bu gölgeyle yüzleştiğinde artık duyguların seni sürüklemez. Sen onlara hükmedersin. İçinde kırılmış parçalar olduğunu hissediyorsun ve haklısın. Bu parçalar hayatın acı gerçeklerinden ve geçmişte yaşadığın kayıplardan birikmiş. Ama unutma, her kırık parça seni daha bütün bir insana dönüştürebilecek potansiyeli taşır. Stoacılar bunu şöyle açıklar. Zorluklar ruhu eğitir, acı onu güçlendirir. Jung ise ekler. Ruh, acıdan öğrenmedikçe büyüyemez. Bugün yaşadığın üzüntü, yarın seni bilge ve dayanıklı kılacak olan öğretmendir. Belki bugün kimseyi yanında hissetmiyorsun. Belki konuşacak kimse yok.
Ama yalnızlık, ruhun kendisiyle konuşmasına izin verdiği bir fırsattır. Jung der ki, yalnızlık, insanın kendi içindeki bütünlüğü bulduğu yerdir. Stoacılar ise hatırlatır, kendi kendine yeten insan dışarıya bağımlı değildir. Yani bugün yalnız hissediyor olabilirsin ama bu yalnızlık seni daha güçlü kılacak, seni kendine yakınlaştıracak. Duygularını bastırma, onları yok sayma. Üzüntünü yok etmeye çalışmak acının gölgeye dönmesine neden olur ve farkında olmadan hayatını yönlendirir. Bunun yerine hissettiğin her şeyi kabul et. Öfkeyi, kırgınlığı, kaygıyı, hüzünü, hepsinin sana bir mesajı var. Jung der ki, ruhun dili, duyguların aracılığıyla konuşur. Onu dinlemezsen hayatını anlaman mümkün olmaz. Bu yüzden bugün hissettiğin her acıyı bir öğretmen gibi gör. Dinle, anlamaya çalış ve kendine izin ver. Çünkü her his seni daha bilinçli bir insan yapacak. Üzüntü, zaman zaman insanın her şeyi terk etmek istemesine neden olur. Artık dayanamayacağım diye düşünürsün. Ama işte tam o anda Stoacılar hatırlatır. Fırtına ne kadar şiddetli olursa olsun sen kendi merkezinde durabilirsin. Jung ekler. Karanlığa giren kişi orada kendi ışığını bulur. Bugün hissettiğin bu yoğun karanlık seni yok etmek için değil, seni yeniden yaratmak için var. İçindeki kırılganlık aslında yeni bir gücün habercisidir. Belki acın geçmişten geliyor, belki geleceğe dair kaygılardan. Ama bugün buradayken hissettiklerin gerçek. Stoacılar der ki, gerçek olan şu andır, ona odaklan. Jung ise hatırlatır. Anın farkında olan insan, geleceğin ve geçmişin gölgesinden özgürleşir. Üzüntü, seni geçmişin pençesine çekmeye çalışsa da, şu anı fark ettiğinde sen onun esiri olmaktan çıkarsın. Bugün kırgın olabilirsin, hayal kırıklığına uğramış olabilirsin, kayıpların acısı seni sarmış olabilir. Ama bilmelisin ki bu duygular seni tanımlamaz. Sadece senin içindeki dönüşümü tetikler. Stoacılar der ki, engeller senin gücünü ölçer. Jung ekler, acı ruhun genişlemesinin başlangıcıdır. Bugün yaşadığın her üzüntü seni gelecekte daha derin, daha bilge, daha güçlü bir insan yapacak bir sınavdır. Ve unutma, hiçbir acı kalıcı değildir. Bugün ağır olan yarın hafifler. Bugün karanlık olan yarın ışığa kavuşur. Her fırtınanın sonunda gökyüzü temizlenir. Stoacılar ve Jung'un öğrettiği en temel gerçek budur. Hayat, duygularını kontrol edemediğin bir kaos değildir. Hayat, duyguların sana öğreteceklerini fark ettiğinde senin kontrolüne girer. Şimdi derin bir nefes al. Üzüntünü, kırgınlığını, yalnızlığını, kaygını hisset. Onlara direnme, onları bastırma. Dinle, kabul et, anlamlandır. Çünkü her his seni sen yapan parçalarından biridir. Ve unutma, sen bu acıyı aşacak güce sahipsin. Sen bu karanlıktan çıkacak ışığı taşıyorsun. Bugün yaşadığın her üzüntü seni daha güçlü, daha bilge, daha insan yapıyor. Bu yolculuk sancılı olabilir ama unutma, en değerli ışıklar en karanlık gecelerden doğar. Carl Jung'un tavsiyelerini beğendiyseniz oynatma listemize bakmayı unutmayın.